Herkese yeniden merhabalar. Videoma hoş geldiniz. 2024 yılının ilk videosuyla karşınızdayım. Çok heyecanlıyım. Çünkü bu videoda sizlerle beraber 2004 yılının Ocak ayında okuyacağım kitapları belirleyeceğiz. Yıla çok böyle güzel başlamak istiyorum. O yüzden çok güzel kitaplar okumak istiyorum. Bunu da sizlerle birlikte belirlemek istedim. Şimdi şöyle yapacağım. Yapıyorum daha doğrusu. Şöyle bir defterim var. Daha önce de paylaşmıştım. Mart ayından beri, 2022 yılının Mart ayından beri kullanıyorum. Okumak istediğim, belirlediğim kitapları buraya yazıyorum. Yani TBR listemi burada oluşturuyorum. Sonra üzerini çiziyorum okudukça. Ocak ayında okumak istediğim kitaplardan bir tanesi aslında belli. Daha doğrusu Vakıf serisini okuyorum ve serinin devamını da bu ay okuyacağım. O yüzden buraya ilk olarak 2024 yılının ilk sayfasına ocağın Vakıf diye yazdım. Tabii okuyacağım ilk kitap bu değil. Bu ay içerisinde okuyacağım ama bununla başlamak gibi bir niyetim yok. Bu ay içinde okuyacağım. Sonrasında ben şöyle yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi 10 tane kutucuk var. Her ay okumak istediğim 10 tane kitap belirliyorum kitaplığımdan ve bunları liste yapıp işte o listeye göre okumak istiyorum. Listeyi oluştururken de kitaplığımdaki bütün kitapları okumak istediğim için, yani öncelik vermek istediklerim olursa tabii ki bazen okuyorum ama benim için hepsi öncelikli. O yüzden elimde bulunan bütün kitapların isimlerini aldıktan sonra küçük kağıtlara yazıyorum. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde kutunun içine koyuyorum. Bu kutunun içerisinde kitaplığımdaki her türden kitap var. Bu kutunun içerisinde ise klasik kitaplar var. Şöyle bu kutu 3 gözlü. Size göstereyim. Ben klasik okumayı da çok seviyorum ama özellikle okuyacağım diye ayırmadığım sürece klasik kitaplara pek elim gitmiyor. O yüzden de şöyle bir karar aldım kendimce. Her ay bir tane Hasan Ali Yücel klasiklerinden, bir tane modern klasiklerden, bir tane de Türkiye Edebiyatı klasiklerinden kitap okuyorum. Yani 3 tane kitabı bu şekilde belirlemiş oluyorum. Bence çok keyifli. Eğer böyle klasik okumak isteyip karar veremiyorsanız bence siz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dediğim gibi kutum 3 raflı. En üstte Hasan Ali Yücel klasiklerinden olan kitaplar var. İkinci kısımda modern klasikler var. En altta da Türk Edebiyatı klasikleri var. Şöyle onları da biraz öne getireyim. Şimdi evet, bir tanesi düştü bile. Aslında bu düşeni alıp <laughs> direkt başlasam mı diye. Şimdi şöyle yapacağız. Sırayla önce en üst raftan bir tane kitap alacağım. Çıkan kitap Hasan Ali Yücel klasiklerinden Ocak ayında okuyacağım kitap olacak. Sonra da diğer gözlerden birer tane alacağız ve 3 tane kitabımızı bu şekilde belirlemiş olacağız. Sonra da geriye kalan bir tane belirli zaten. Toplam 4 kitap oluyor. 6 tane de bu kutudan seçeceğiz. Bakalım neler çıkacak. Şunu da söyleyeyim. Bu kutuda bütün kitaplığımdaki bütün kitaplar var ve henüz başlamayı düşünmediğim seriler var. Mesela Dune serisi gibi. Aynı anda iki kitap, iki bilim kurgu serisi birden okumak istemiyorum. Vakıf bittikten sonra Dune'a başlayacağım. O yüzden eğer Dune çıkarsa ya da yine birkaç tane daha böyle seri var henüz başlamak istemediğim. Onlardan biri çıkarsa onu iptal edeceğim. Ama geriye kalanları bakalım kutudan belirleyeceğiz. Şimdi Evet, gerçekten heyecanlıyım. Şöyle çok güzel kitaplar çıksın istiyorum ve bu yılı dolu dolu geçirmek istiyorum. Hemen bir tane ilk olarak Hasan Ali Yücel klasiklerinden olan kitabımızı belirleyelim bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet, Mahşer'in Dört Atlısı kitabı çok uzun zamandır kitaplığımda bekliyor aslında ve çok merak ettiğim, akıcı olduğunu düşündüğüm bir kitap. Bakalım Ocak ayına bu kısmetmiş. Bunu okuyacağız. Tabii bir de şöyle bir şey oluyor. Bazıları biliyorsunuz çok kalın. O yüzden aslında biraz daha üst üste kalın kitaplar gelirse diye korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane modern klasik seçelim. Şöyle açıyorum onu da. Evet, Sahaf Mendel güzel. Bu ince bir kitap. Zweig'ın bir kitabı. Bunu da yine yeni aldım. Çok olmadı alalı. Merak ettiğim bir kitap. Bu ay okuyacağımız modern klasik oldu. Bakalım Türk Edebiyatı klasiklerinden ne gelecek? Evet, bakalım. Dolaptan Temaşa. Yine bu da çok olmadı alalı. Yeni aldığım kitaplardan bir tanesi. Yazarını hatırlamıyorum ama birazdan zaten gösteririm size. Bu da bu ay okuyacağım Türk Edebiyatı klasiği. İyi, bu da çok kalın bir kitap değil. Şimdi klasiklerimizi seçmiş olduk. Bu arada şöyle yapıyorum. Bunları seçtikten sonra yazıp defterime listeleyip daha sonra kutunun içine geri koyuyorum. Çünkü olur da okuyamazsam o kitabı unutmayayım diye ya da okudum zannetmeyeyim diye araya kaynamasın diye okuyorum. Mesela geri koyuyorum. Mesela şimdi burada göreceksiniz. Bunu bu arada şöyle dökeceğim. Böyle seçeceğim. 6 tane kitap seçeceğiz buradan. Şimdi burada daha öncesinde okuduğum kitaplarda denk gelebilir. Çünkü okuduğum kitapları dediğim gibi özellikle mesela Aralık ayında okuduklarımı henüz buradan çıkarıp atmadım. Eğer okuduklarımdan birisi denk gelirse de şimdi burada birlikte atmış oluruz. Şimdi 3 tane seçtik. Buradan da 6 tane kitap seçeceğiz. Bakalım neler gelecek. Hemen şöyle ilk seçtiğim. Dediğim gibi bazıları <laughs> Harry Potter geldi. Bu arada Harry Potter'ı normalde Aralık'ta bitirecektim. Son kitabı bitiremedim. Yarım kaldı. Ve zaten o sonuncu kitabı da bu ay hani artı olarak yarım kalan kitabı bitirmeyi düşünüyordum. O zaman hiç ayırmamış olalım. Bunu seçmiş olalım. Seçtiğimiz buradan gelen ilk kitap olsun. Bir diğer şansımıza ne gelecek? Evet, Stephen King'den Bay Mercedes kitabı. Yine uzun zamandır okumayı düşündüğüm ama Karakule serisinden sonra elim gitmeyen bir kitaptı. Güzel oldu. Ocak ayı için bence güzel bir tercih oldu. İkincisi de bu olsun. 4 tane daha belirleyeceğiz. Şu biraz karıştırayım. <laughs> Çok heyecanlı. Çok seviyorum. Böyle hani kendi kendime bile sürpriz gibi oluyor. Hoşuma gidiyor yani. Middlemarch. Şimdi bu bir seri kitap ve şu an için okumayı düşünmediğim bir seri. Daha doğrusu seri derken iki kitaplık bir kitap. Evet, nasıl söyledim anlamadım. İşte iki ciltlik bir eser ve biraz kalın ve şu an için kendimi pek o modda hissetmiyorum. Yani biraz daha böyle yaza doğru falan belki okuyabilirim. O yüzden bunu eklemeyeceğim listeme.
Böyle arada çok kesin emin olmadığım kitaplar çıkarsa tabii ki geri bırakabiliyorum. Kendime bunda iznini veriyorum. Evet, bir diğer çıkan Tanrı'nın Bir Kulu kitabı. Bu da çok kalın olmayan bir kitaptı diye hatırlıyorum. İthaki Modern serisinden çıkan bir kitaptı diye hatırlıyorum. Güzel oldu. Bunu da bu ay okuyabiliriz. Bu arada karıştırmayayım. 3 tane seçmiş olduk. 3 tane daha seçeceğiz şimdi. Hemen bakalım. Şöyle karıştıralım. Sağdaki. <laughs> Neyi geri bıraktım acaba? Evet, Kardeşimin Hikayesi. Bu da sanırım kimdi? Zülfü Livaneli'nin kitabı mıydı? Evet. Daha önce hiç okumadığım bir yazar. Yine çok kalın olmayan bir kitap. Yani olabilir. Okuyabilirim. Yani bu ay hazır denk gelmişken. Bazen böyle aklınızda olmasa bile şu uzağa giden kitabı mı alsak? Bir şeyler okuyabiliyoruz. 4 tane oldu. Bu 5.si. Bakalım ne çıkıyor. Demir Kral. Şimdi bu da bir seri. Bunu da şu an okumayı düşünmüyorum. Çünkü bunun devamı yok. Yani daha doğrusu ben gördüğüm kadarıyla çevrilmemiş. Bende sadece birinci kitap var. O yüzden hemen okumak istemiyorum. Olur da devamı çıkarsa o zaman okurum. Devamı çıkıncaya kadar bekleteyim bunu. Çünkü güzel bir yerde biterse ya da merak, heyecanlı bir yerde biterse. Evet, Hırsızların Dansı. Bunu artık okuyayım. Bu seri çok uzun zamandır kitaplığımda bekliyor. Geçen sene işte 2023 yılında, geçen sene diyoruz artık. 2023'te almıştım ama bir şekilde ertele ertele gelmişti ama bu ay okuyabilirim bence. Sorun olmaz. Bunu da ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve son kitabımız. Bakalım bu yıl için seçeceğimiz son kitap ne olacak? Şu ayrı düşeni alalım yine. Ayrı düşenler nedense hep ilgimi çekiyor. Karun ve Anarşist. <laughs> Evet, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel denk geldi. Bu kitapta yine 2023 yılı Aralık ayında yarım bıraktığım, daha doğrusu yarım bırakmadım ama yetiştiremediğim bir diğer kitaptı ve yine zaten bir şekilde okumayı istiyordum. Bu şekilde bu da seçilmiş oldu ve toplamda gördüğünüz gibi 10 tane kitabı belirlemiş olduk. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Normalde 10 tane belirliyorum ama 2 tanesi zaten yarım. Harry Potter ve Karun ve Anarşist kitabı yarım. O yüzden ben bir tane daha kitap seçmek istiyorum buradan kendime. Zaten eğer bunların hepsini okuyabilirsem ekstra kitap zaten okuyorum ama yine de bir tane yedek belirleyelim. Ne olur ne olmaz. Belki hani moduma göre o an başka bir şey okumak isterim. Ya da yarım kalan kitapları hızlı bitiririm. Onları okuruz. Bu şekilde iyi olur. Bu arada hiç daha önce okuduklarımdan biri çıkmadı. Yedi Güzel Adam. Bu da bir şiir kitabı. Tamam, bunu ekleyelim. Güzel oldu. Yedi Güzel Adam şiir kitabı sonuçta. Benim biliyorsunuz ki kitap okuma günlüğüm var ve kitap okuma günlüğümde farklı alanlardan kitaplar seçmek istiyordum. Roman ve hikaye dışında. İyi, bu ay bir tane de şiir kitabı seçmiş olduk. Tamam, daha fazla artık ısrarcı olmayacağım. Bu şekilde belirledik. Burada kitaplığımda olan diğer kitaplar var ve bunların içinde aslında okuduklarım da var ama denk gelmedi şansımıza. Şimdi şöyle yapayım, ben hemen bu belirlediğimiz kitapları bulup seçip alıp geleyim, size de göstereyim hemen hepsini.
Evet. Kağıtlarımı katladım, kutulara geri koydum. Hepsini içine geri bıraktım. Çünkü hani dediğim gibi okuyamazsam kaybolmasın diye listemi de hazırladım, kitaplarımı da hazırladım ve geldim. Şöyle listemi yazmış oldum bakın. Bu şekilde listem hazır. Şimdi bu kitapları sizlere tek tek göstereyim. Birçoğunun konusuyla ilgili çok da fikrim yok. Kitaplığımda sadece hani bir şekilde merak edip aldığım kitaplar. <clears throat> Vakıf serisinin devamı 4. kitap oluyor sanırım. Evet, 4. kitap oluyor. Toplam 7 kitap Vakıf serisi. Bununla devam edeceğiz. Bu kitapla birlikte aslında 4 kitap var ve Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan ayında Vakıf serisi bitiyor. Mayıs'tan itibaren de Dün serisine başlamak istiyorum. 6 kitap da o. Bu şekilde bilim kurguya devam edeceğim. Hakkında çok bir şey söylemiyorum. Vakıf serisi dediğim gibi zaten hani başlı başına bir inceleme konusu bence. Bu şekilde. Şimdi gelelim klasik kitaplarımıza. Mahşer'in 4 Atlısı'nı seçmiştik. Hasan Ali Yücel klasiklerinden İspanyolca orijinali. İspanyolcadan çevrilmiş günümüze. Evet, Türk dilimize, günümüze değil <laughs> dilimize. Aslında çok kalın da bir kitap değilmiş. Yani diğerleriyle kıyaslandığında 438 sayfa, öyle 500-600 sayfa değil. Ve nedense bu kitabın adından dolayı mı bilmiyorum. Konusuyla ilgili hiçbir fikrim yok bu arada. Yani aslında çok popüler bir kitap ama ben konusunu falan bilmiyorum. Arka kapağını da okumadım, bilerek okumadım. Böyle kitaplara direkt dalmayı daha çok seviyorum. Ve nedense iki şey var aklımda. Birincisi sanki çok akıcı olacak, çok seveceğim. İkincisi de bir türlü elim gitmiyordu. İyi oldu. Bence Ocak'ta okumak için güzel bir kitap olacak. Bir diğer kitabımız Sahaf Mendel Stefan Zweig'dan modern klasiklerden seçtiğimiz kitap. İncecik. Zaten Zweig beni pek şaşırtan bir yazar olmuyor genelde. Şöyle 59 sayfaymış. Bir oturuşta okunup biter ve yine etkili olacağını düşünüyorum. Bir kere sahaf kitap falan konu olunca zaten güzel oluyor. Üstüne bir de Zweig yazdıysa güzeldir yani. Türk Edebiyatı'ndan seçtiğimiz kitap ise Dolaptan Temaşa Ahmet Mithat Efendi. 14.süymüş Türk Edebiyatı klasiklerinin. Bu da çok ince. Yani şu kısımları saymazsak 60 sayfa falan. Yine bir oturuşta biter. Ve güzel. Yani ben seviyorum. Bu arada eğer daha önce denemediyseniz Türkiye İş Bankası'nın bu Türk Edebiyatı klasiklerini deneyin. Ben normalde Türk yazar klasik kitap pek okumuyordum ama yani bilmiyorum, bunlar çok keyifli okunuyor. Bir de bir oturuşta bitiyor ya, insana keyif veriyor ve uzatmıyorsunuz. Gelip geçiyor. Güzel oluyor. Sonra seçtiğimiz Harry Potter denk gelmişti. Güzel denk geldi. Gerçekten şu an ben bakın yarım, yani Aralık ayında okudum. 143'e kadar gelmişim. Yarım kaldı. Zaten bu ay bir şekilde okumayı düşünüyordum. Araya falan sıkıştırırım diye düşünüyordum. Şansıma denk geldi. Okuyacağız. Bu ay bitireceğim ve artık Harry Potter maratonunu da sonlandırmış oluyoruz.
Bir diğer denk gelen kitabımız ise Stephen King'den Bay Mercedes kitabı. Şöyle kadraja sığmadı ama şöyle göstereyim. Yine bu da aslında uzun zamandır kitaplığımda. Hatta bunu ben sanırım bir yerlerden ikinci el olarak falan almıştım. Seveceğimi düşünüyorum çünkü King benim zaten çok sevdiğim bir yazar. Karakule serisini okuduğum için bu kitabı okuyamamıştım. Karakule'yi de bitireli birkaç ay oluyor. O yüzden artık gönül rahatlığıyla bunu da okuyabilirim. Sonra da o kitabı var elimde. Bir ara onu da okumak istiyorum ama bakalım ne zaman okuyacağız. Bir diğer seçtiğimiz kitap ise İthaki'nin Modern serisinden çıkan Tanrı'nın Bir Kulu, Cormac McCarthy. Bu yazar benim bu seneki okumayı düşündüğüm kitap, ödüllü kitaplarda aslında adı olan bir yazar ama bu kitap değildi diye hatırlıyorum. Bir tekrar listemi kontrol etmem lazım ama başka bir kitabını seçmiştim. Yazara başlamak için de bunu okumuş olacağım. Bence güzel olacak. Bu arada <laughs> şu kapak fotoğrafı bana aşırı derecede Dark dizisini hatırlattı. Eğer izleyenler varsa biliyorlardır. Hani o Dark dizisinde girdikleri mağara var ya, oraya aşırı derecede benzemiyor mu? Yani bilmiyorum, bence çok benziyor. Tabii burası hani kapı gibi yapılmış ama kapı olmadığını düşünün. Sadece şu ormanlık alan ve şey, abi bilmiyorum, bana aşırı derecede orayı hatırlattı. Yine hiç konusunu falan asla bilmiyorum. Sadece öyle uygun fiyatlı bulup almıştım. Bir de yani İthaki'den çıkıyor modern serisi. Herkes beğeniyor. Yine ince bir kitap. Bunu da bu yıl, bu ay Ocak ayında okuyacağız. Bir diğer seçtiğimiz kitap Livaneli'den Kardeşimin Hikayesiydi. Hiç okumadım daha önce Livaneli. Çok ünlü bir yazar aslında ama bilmiyorum, bana pek denk gelmemişti diyelim. Yani bazen merak ediyordum ama önceliklerim arasında değildi. Bu kitabını da öyle bir şekilde satın almıştım, duruyordu. İyi denk geldi, bakalım. Okuyacağız. Livaneli'ye başlangıç kitabım olacak. Umarım iyi bir kitaptır. Bir diğer kitabımız ise Hırsızların Dansı. Yine çok uzun zamandır kitaplığımda bekleyen ama bir şekilde böyle ertelediğim kitaplardandı. Yine çok merak ediyorum ama biraz kalın diye sanırım bunu da erteliyordum. Aslında sürükleyicidir diye tahmin ediyorum. Fantastik hikayeler. Benim tek korkum, çok fazla fantastik kitap okuduğum için şu ana kadar bazen insanların çok beğendiği, hoşuna gittiği kitaplar bana çok sıradan ve klişe geliyor. O yüzden de hoşuma gitmiyor. Sıkılıyorum okurken. Umarım bunda öyle bir şey olmaz. Bu kitaptan yana çok ümitliyim. Kargalar Meclisi'ne benzetiyorlar. Ben Kargalar Meclisi'ni çok seviyorum. En sevdiğim kitaplardan bir tanesi. O yüzden beklentim fazla. Bir diğeri de Karun ve Anarşist kitabı gelmişti. Yine Aralık ayında yarım kalan ve yine bu yıl Ocak ayında bir şekilde araya sıkıştırırım dediğim bir kitaptı. İyi oldu. <laughs> Yani denk gelmesi ki bunu da çok okumamışım. 47. sayfadaymışım daha. Aralık ayının son haftaları pek parlak geçmedi. Bir önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Son hafta daha doğrusu. Aralık ayının son haftasında neredeyse hiç kitap okuyamadım doğru düzgün. O yüzden bunlar böyle yarım kalmıştı. Bu ay okuyacağız. Ve seçtiğim 11. kitap. Normalde yedek olarak seçtik ama bence iyi denk geldi. Cahit Zarifoğlu'ndan Yedi Güzel Adam. Bu bir şiir kitabı. Ben normalde pek şiir falan okuyabilen birisi değilim. Ve bunu seçmeseydim de kolay kolay okuyamazdım herhalde. Bana hediye olarak gelmişti bu kitap.
Bakalım, iyi oldu yani, denk geldiği iyi oldu. Bahaneyle <laughs> okumuş olacağız. En önemlisi de şu aslında, hedef olarak belirlemiştim biliyorsunuz. Böyle farklı türler okumak istiyordum. Onun için bunu da okumuş olacağız. Ve 2024 yılının, 2024 demek ne kadar zor geliyor. 2024 yılının belirlemiş olduğum kitapları bu şekilde. Şöyle sizlere hepsini göstereyim bir. Bence yıla güzel bir başlangıç olacak. Eğer bu 11 kitabın tamamını bitirirsem ekstra güzel olacak. Hatta diyorum ki keşke bunları bitirip artı bir tane daha okusam ve 12 kitapla tamamlasam. Mesela Hırsızların Dansı'nın ikinci kitabı var. Eğer bunları okuyup çok seversem, vaktim de kalırsa onu okuyabilirim bu ay bitmeden. Bu ay okuyamazsam da Şubat'ta Hırsızların Yemini ikinci kitap, onu okurum. Böyle güzel bir liste olmuş oldu. Şimdi en büyük sıkıntı şu. Önce hangisiyle başlayacağım? Yani şöyle bir şey oluyor, bilmiyorum sizde de oluyor mu ama yıla çok güzel bir kitap okuyarak başlamak istiyorum. Yani ilk okuduğum kitabı çok seveyim istiyorum. O yüzden de bilmiyorum hangisiyle başlayacağımı. Bir fikriniz varsa ya da tavsiyeniz varsa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Sizin tavsiyenize de uymayı isterim. Kendime kalırsa da bilmiyorum, bir şekilde bakacağız, inceleyip hangisiyle başlayacağıma karar vereceğiz. Evet, yılın ilk videosu ve Ocak ayında okuyacağım kitaplar listemiz bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.